Evet, yirmi altıncı soruya geldik. yirmi altıncı soruda da ne verilmiş? Ee, eşitsizlik çözümleri verilmiş. Diyor ki hangi kişiler aynı hatayı yapmışlardır? Yani hata bulacağız. Hangi iki öğrenci aynı hatayı yapmıştır? Birincisini inceleyelim. Eksi iki ile çarpmış, çarpmış ama bunu çarpmamış. Burada dağılmada bir hata yapmış. Eksi iki ile burayı da eksi iki ile çarpacaktı. Çarpmamış. Dağılmada. Dağılmada hata yapmış. Dağılmada. Buna bakalım. Ne yapmış? Burayı dağıtmış. Eksi iki ile çarpmış, çarpmış. Burayı da çarpmış. Sonra ne yapmış? Şu yediyi bu tarafa atmış. Artı olduğu için eksi. Bunu da bu tarafa artı olduğu için tamam. Eksi x, eksi dokuz. Sonra ne yapmış? Eksi, her tarafı eksiyle çarpmış. Eksiyle çarparken eşitsizlik yön değiştirmesi lazım. Yön değişmemiş. Yön değişmemiş. Hatası bu. Buna bakalım. Bunda da aynı e, beş A'nın yerine bunu göndermiş. Sonra yön değiştirmiş. Yön değiştirince ne yapması lazımdı? Eksiyle çarpması lazım. Ama eksiyle çarpmamış. Burada da yani bir eksiyle yön değiştirme diyebiliriz. Yön değiştirme. Yön değiştirme. Buna bakalım. Bu beşi bu tarafa atmış. Artı eksi olduğu için artı. Tamam. Sonra ne yapmış? Toplamış. Tamam, doğru. Sonra eksi her tarafı üçe bölmüş. Eksi üçe. Eksi üçe bölünce ne yapmış? Eşitsizlik yön değiştirmemiş. Yön değişmeliydi burada da. Yön değişmeli. O zaman kimler? Burçin, Deniz aynı hatayı yapmış diyebiliriz. Ceren de bunlara dahil. Evet. Geçtik. yirmi yedinci sorudayız. Bir tane bulmaca vermiş. Bu bulmacaya göre diyor çözünüz diyor. Ee, bulmacayı çözünüzdür. Birinci satır diyor. Birinci satır. Bunlar nedir? Böyle sütun satırlar böyle. X'in değeri kaçtır diyor. Ne yapacağız? İçler dışlar çarpımında dört ile sekiz, eksi ikiyi çarptığımızda eksi sekiz. O zaman eksi beş, eksi üç x eşittir eksi sekiz. Bunu bu tarafa göndersek artı olduğu için eksi olarak, eksi olduğu için artı olarak geçer. Eksi üç x eşittir. Ne olacak? Eksi pardon, eksi üç olacak. Evet. Eksi üç olacak. Her tarafı eksi üçe böl, x eşittir bir. birin değeri kaçmış? Eksi bir. Birinci şifre diyor. Bunu nereye yazacağız? Bilemedim. Dememiş yani. Birinci satır. Birinci satırın değeri bir. Birinci satır nerede? Buradan başlayacağız. Buradan başlayacağız. Onu söylememiş. Neyse. Devam edelim. Birinci satır bir.
İkinci satır diyor. Birinci satır bir. Buraya yazalım o zaman. İkinci satıra geçelim. Ee, bunda da denklemin eğimini bulmamızı istiyor. Y eşittir diye başlıyoruz ama y eksidir. O zaman eksiyle çarpalım. Y eşittir eksi on iki artı altı x. Y eşittir diye başladığına göre x'in katsayısı kaç? altı. O zaman eğimimiz kaç olacak? altı. İkincisi de ne olacak? altı olacak ikinci satırımız. Ee, ikinci satır, pardon, buradan satır böyle. Bu birinci satırımız bir. Burası da altı. Geçelim ikinci e, neye? Satıra. Üçüncü satıra. Paralel doğruların eğimi nedir? Paralel doğruların eğimi nedir? Birbirine eşittir. Eşittir. Üçüncü bu iki, buraya altıya, ikinci satır. Buraya eşit yazacağız. Eşit. Devam edelim. Dördüncü satır. Bu herhalde. Bir fidan kırk beş sonunda dikilmiş olup her yıl on beş santim uzamakta, üç yıl sonraki boyu. Her yıl on beş uzadığınızda üç kere on beş kırk beş, bir de kırk beş ne yapar? doksan. Demek ki buraya ne yazacağız? doksan yazacağız. Dok. Buraya bir yazacağız. Pardon, burası bir olacak. bir, burası altı eşit. Burası da dok. Evet. Şifreyi de oluşturuyoruz. Başarı olacak herhalde. Dördüncüsünde beşinci satıra yazacağız. Beşinci satır pardon. Eşitsizliği çözün. X'in en küçük değerini istiyor. İçler dış. Bunu her tarafı iki ile çarpalım ki bu ikiden kurtulalım. Ne olur burası? sekiz olur burası. Küçük eşit. X artı dört. Küçük eşit on. Bu dördü bu tarafa bir de bu tarafa göndersek ne olur? dört eksi artı olduğu için eksi olarak geçer. Eşit x eşittir altı. En küçük kaç olur? dört. En küçük dört olur. Buraya dört yazarız. X eksenine paralel bir doğrunun eğimi. X eksenine paralel. X ekseni nedir? Bu taraf. Buna paralel doğrunun eğimi sıfırdır. Sıfır. O zaman şifremiz ne oldu? Başarı oldu. Evet. Devam edelim. yirmi yedinci sorudayız. yirmi yedinci soruda ne vermiş bize? Bir denklem vermiş. Bunun çözümü yirmi sekizinci sorudayız. Bunun denklemin çözümünü istiyor bizden. Y'yi eksi yediyi bu tarafa atarsak ne olur? iki x eşittir. Artı e, eksi olduğu için artı olarak geçer. Eksi on üç artı yedi ne yapar? altı yapar. Her tarafı ikiye bölersek x eşittir üç olur. Eksi üç olur burası eksi. Cevabımız ne olur o zaman? Eksi üç olmuş olur. Evet, denklemlerin çözüm kümesinin farklıdır. Hangisinin çözüm kümesi farklıdır? Bu bölme olduğu için karşı tarafa çarpma olarak geçer. X eşittir on olur. Bunun çözüm kümesi on.
Toplama çıkarma olduğu için karşı tarafa toplama olarak geçer. yedi üç daha on olur. Bunun da çözüm kümesi on. Bunu bu tarafa attık. Artı olduğu için eksi geçer. yirmi olur burası. Her tarafı ikiye böleriz. X eşittir on olur. Her tarafı ikiye bölersek x eksi iki eşittir dokuz. Bunu bu tarafa atarsak artı eksi olduğu için artı gider. X eşittir on bir olur. Bununki on bir, diğerlerinki on olmuş oldu. Evet, otuzuncu sorudayız. X'in değeri iki ise m'yi bulunuz. X yerine iki yazacağız. O zaman altı eksi iki, x yerine iki yazdık. iki bir de m eşittir yirmi iki. Bu altıyı bu tarafa göndeririz. Eksi artı olduğu için eksi olarak geçer. Eksi dört. Bunlar dört m olur eşittir on altı. Her tarafı eksi dörde bölersek m kaç olur? Eksi dörde eşitmiş. Eşit olur. Evet. Noktası hangi bölgededir diyor. Bölgelerimiz nelerdi? Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Burası artı. Burasında eksiler eksi, y'ler artı. Burasının ikisinde de eksi. Bakıyoruz ikisi de eksi. O zaman bu kaçıncı bölge? Üçüncü bölgede bulunmuş olur. Burada da zaten art, x eksi, y'si de eksi. otuz ikinci sorudayız. otuz ikinci soruda yine bir nokta verilmiş. Buna göre diyor B noktası kaçıncı bölgededir? A noktası ikinci bölgededir. Bölgeyi çizersek bu bir, bu iki. ikide ise x'i eksi, y'si artı olacak. E burası artı olacak. Eksi ile eksiyi çarptık, artı olacak. İkisi de artı. İkisi de artıysa kaçıncı bölgede oluşmuş olur? Birinci bölgede oluşmuş olur. Evet. otuzuncu sorudayız. otuz üçüncü sorudayız. Nokta verilmiş, denklem verilmiş. A kaçtır diyor. Noktayı ne yapacağız? Bu denklemin içine yazacağız. Yani x gördüğümüz yere iki, y gördüğümüz yere beş yazacağız. Yazalım. X gördük buraya iki a olur. Eksi beş kere iki ne yapar? on yapar ama eksi artı dört eşittir sıfır. bir artı bir eksi çıkartırız altı. Eksi altı karşı tarafa gönderdiğimizde artı altı olur. iki a eşittir altı. Her tarafı ikiye böl. A'mız kaç olmuş olur? üç olmuş olur. Denklem verilmiş, grafiğini çizmemizi istiyor. Ne yapacağız? Eksenleri kestiği yeri bulacağız. Yani x kaça bölü x yerine sıfır koyacağız. Y'yi bulacağız. Y yerine sıfır koyacağız. X'i bulacağız. X yerine sıfır koydum. Burası sıfır oldu. Eksi dört y eşittir. Burası da eksi karşı tarafa gönderdim. Eksi on iki. Her tarafı eksi dörde böl. Y eşittir üç olur. Demek ki y'yi nereden kesiyormuş? üçten. Bu olur. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu da olmaz. O zaman cevabımız direkt B olur. Bir de y, x'i, y'yi bulalım. E, x'i bulalım. Buraya sıfır koyduk. O zaman ne olacak? üç x artı on iki eşittir sıfır. Bunu bu tarafa gönder. Eksi olarak geçer. O zaman üç x eşittir eksi on iki. Her tarafı üçe böl. X eşittir eksi dört. X'i de dörtten kesiyor. Kesti mi doğru. O zaman cevabımız ne olmuş olur? B oluşmuş olur.